Bir tatlı kaşığı şeker atıyor. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bu videoları izlediğiniz zaman her türlü lokanta yemeğini yapabilirsiniz. Önce patlıcanları bir soyalım. Patlıcanları soyduk, hazırladık. E, patlıcan seçerken şöyle bastırın. Uç tarafı yumuşaksa çekirdek çıkmaz. Bir de arkadaşlar lokantada, restoranda bu yemekleri hesaplarken beş tane e, orta boy patlıcan kullanıyorsan buradan dört porsiyon yemek çıkar. Yani bir tane patlıcandan bir porsiyon yemek çıkmaz. Sakın yanılmayın. Hemen patlıcanlarımızı doğrayacağız. Şöyle göstereyim. Fazla da ince olmasın. Bunlar piştiği zaman ne yapar? İçine çekme yapar, ufalır. Patlıcanın üstüne şöyle bir soğuk su boşaltıyoruz. Üzerine de bir tatlı kaşığı şeker atıyor. E şimdi belki şunu soranlar olabilir. Usta sen niye şeker attın? Biz tuz atıyoruz diye. Arkadaşlar patlıcan tuzu çektiği zaman ne yapıyor? Daha da acılaşıyor. İçi tuzlu oluyor. Şekeri çektiği zaman ne yapıyor içine? Şeker bunu şekerlendiriyor. Daha da lezzetli bir hal alıyor. Yani yemeği yumuşatıyor. Hemen burada iki tane orta boy soğanımız var. Soğanın içinden çıkan şu çürük yeri alacağız. Almazsak bu yemekte e, kötü bir kokusu olur. Yemeğimizi bozar. Hemen soğanın içine bir diş de sarımsak doğruyoruz. Asıl sarımsağı daha sonra kullanacağız. Sosa lezzet versin diye şöyle iki tane yeşil biber kullanıyorum. Daha sonra yemeğin üzerinde de kullanacağız. Bir tane de domates. Patlıcanın bir tane kızardığını göstereceğim. Ee, tamamını göstermeyeceğim. Şöyle ufak parça alıyorum. İçine atıyorum. Dibine düşüp üstüne çıkıyorsa bu ne demektir? Yağ ısınmış demektir. Çok fazla e, sıcak yağa da atmayacağız. Birden yüzünü yakmayacağız. Daha önce de söylediğim gibi bu lokanta restoran yemeği olacak. Patlıcanları attım. Çok fazla da ne yapmayacağız? E, sıkıştırmayacağız. Birbirine yapışan varsa şöyle ayıracağız. Ayırmazsak e, bu e, patlıcan pişene kadar birbirinden ayrılmaz. İstediğimiz gibi e, patlıcan elde edemeyiz. Patlıcanı yağa attıktan sonra altını yükseltiyoruz. Sebebi de yağı soğutur patlıcan. Hemen şöyle patlıcanlarımı gösterelim. Altın sarısı rengine dönmeye başladığı gibi patlıcanları alıyoruz.
Yemeği dört kişiye göre hesaplıyoruz. Yarım fincandan biraz az yağ koyuyoruz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanları ilave ediyoruz. Önce soğanları şöyle güzelce bir kavuracağız. Soğanlar rengini kaybetmeye başladı. Şöyle göstereyim. İçine yüz gram bir kıyma atıyoruz. Bu dört kişilik ev yemeği olarak hesaplıyorum. E, lokanta restoranttaysa arkadaşlar veya tablet yemeği yaptığınız yerde e, nasıl hesaplayabilirsiniz? Kişi başı kırk gramdan, kıyma bereketli olduğu için e, şunu söyleyeyim. E, otuz gramdan da hesaplasanız bir sorun yaşamazsınız. Kıymayı soğanın içinde dağıtıyoruz. Dağıtırken de ufak bir e, ayrıntı vereyim. Çok uğraşmazsınız. İçine hemen yarım çay bardağı bir su boşaltırsınız. E, bu su ne yapar şimdi? Bunu anında dağıtır, toplanmayı önler. Suyu gördüğü gibi kıyma hemen dağılır arkadaşlar. Ortalama üç dakika kadar kavurdum. Hemen içine attığımız suyu çekti. dört kişilik tarif olduğu için bir tatlı kaşığı domates salçası atıyoruz. Salçayı attığımız gibi domates de üzerine atıyoruz. Salçayla beraber ortalama iki dakika biberi domatesi bir kavuracağız. Salça domatesin biberin her yerine bir değecek. Ocağımızı hemen bir orta ateşe alıyoruz. Salçamızı da kavurduk. Ortalama üç dakikayı buldu. Hemen içine iki su bardağı su boşaltıyoruz. İlk vereceğiniz e, su soğuk olsun. Daha lezzetli olur yemeğiniz. Salçanın rengi de güzel çıkar. İkinci su fark etmez. Bunun bir kaynamasını bekleyeceğiz. Sosumuz şöyle yoğunlaşmaya başladı. Çok fazla sulu olmayacak. Biraz da canlı olacak. Hemen baharatlarını veriyoruz. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Toz biberi genelde salçayı az kullanmak için kullanıyorum. Çay kaşığının ucuyla kimyon. Bir çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı da tuz atıyor. Sosumuzun altını kapatıyor. Şimdi sıra geldi orijinal lokanta musakası yapmaya. Patlıcanlarla buluşturacağız. Şöyle küçüğünden bir tane borcama patlıcanları diziyoruz. Yemek dört kişilik olduğu için evdeki en küçük borcama yapıyorum yemeğe.
Hemen ikinci kat patlıcanları da diziyor. Alaverin siyah arkadaşlar, çok uğraşmayın. Patlıcanları dizdik, hemen sosu şöyle üzerine bir döküyoruz. Birazdan sosun hepsini içine altına çekecek. Güzel bir yemek çıkacak. E bunu güveçlere de dizebilirsiniz. Kişi başı olarak güveçte de yapabilirsiniz. Domateslerin de kabuklu yerini şöyle üste getirmeye çalışın. İç tarafı kızarmaz. Bir tane de çiğden sarımsak doğradım. E, bu çi-, e, çiğden doğradığım sarımsak fırında yanacak. Yandığı zaman evin içine inanılmaz derecede güzel bir yemek kokuları dağılacak. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına atıyoruz. Biber, domates kızarana kadar arkadaşlar ortalama yirmi dakikayı bulur. Fırının üst bölümüne yakın atıyorum. Yemek zaten pişmiş olduğundan dolayı. Sadece buradaki amacımız biberler, e, sarımsak, domates yansın. iki yüz derece ortalama yirmi dakika. Yemeğe şöyle bir gösterelim. Tam fırına atalı yirmi dakika oldu. Üst gözünü attık. Şimdi bunu çıkartacağız. Ortalama bir on dakika dinlendireceğiz. Arkadaşlar yemeği dinlendirdik. Hemen şöyle domatesle biberi bir kenara alayım. Arkadaşlar şöyle musakanın kenarındaki yağlara bakın. Tam lokanta restoran yemeği oldu. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Yemeğin kefili benim. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.